Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatar World oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sokak güncellememiz gelmiş ve buradan yeni hediye paketimiz de gelmiş. Yeni hediye paketimiz bu arkadaşlar. Şu. Bakın bu. Bu değil pardon. Ha bu. E artı E G G Hunt. Yumurta ve tavşan arkadaşlar. Yumurtaları tamamladıktan sonra bize bir hediye veriyor. Bunu arkadaşlar e, yapacağız. İlk önce bir sokağımıza girelim. Arkadaşlar bir önceki videomu izlemişseniz e, bir önceki videomda sokak çalışması olduğunu görmüştünüz zaten. Bakın buradan dondurmacı, dondurmacı da geçiyor arkadaşlar. Çok tatlıymış gerçekten. Bakın burada bir tane limonatacımız varmış. Balonlarımız gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Bakın burada bir tane karakterimiz var. Çok tatlı. Konuşur, konuşursunuz. Ve arkadaşlar bakın burada çöp poşetimiz varmış. Çöpleri yere atmayalım diye bakın. Mesela bir tane limon katalım buraya. Olur mu? Aa girmiyor arkadaşlar. Neden acaba? Bir dakika. Bir kesip katayım. Aa o da girmiyor. Burası hani bakalım bir. He arkadaşlar. Kedi ve köpek kakalarını buraya katabiliyormuşuz. Ben de başka bir şey sandım. Burada da bir tane çiçeğimiz var. Buraya da arkadaşlar çiçekler dikeceğiz. Ama e, sulama şeyimiz yok. Neyi? Sulama şeyi e, çeşmesi yok. Şimdi şuradan karakter getireceğim iki tane. Sokağımız boş durmasın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi arkadaşlar geçelim. Buraya da geçelim. Ama gerçekten arkadaşlar balonlarımız çok tatlı değil mi? Sarı, mor, sonra limonlu. <gasps> Hediye veriyor arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Açalım bakalım. Gerçekten çok güzelmiş. Bir şunu dene, bir de şunu dene. Çok tatlı durdu arkadaşlar. Sen de şunun bir kıyafetlerini dene. Çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Şu limonlu kızı bakın, gerçekten çok tatlı durdu.
Aslında limon, bir saniye. Şuradan şöyle bir şey yapacağım. Çöpten böyle dokunduğumuzda hatta arkadaşlar geri kıyafetlerimiz de gelebiliyor. Şimdi arkadaşlar limonlu şapkayı takmadan bir şey deneyeceğim. Şimdi limon şeyini giyeceğim de limonlu şapkayı takmadan bakın. Böyle de tatlı durdu karakterimiz. Limonlu tokaları saçında ve limonlu elbisesi üzerinde. Tamam. Ama bize böyle verdikleri için sen de şunu tak. Tamam mı? Şimdi yeterli arkadaşlar. Şimdi artık geçebilirsin yerine. Sen de limonatanı satabilirsin. Çok güzel oldu gerçekten arkadaşlar. Bir de karakterimiz limonata satıyordu. Burada amcamız var arkadaşlar. Yine sokağı boyamışlar ama sokağı boyamak gerçek arkadaşlar gerçekten ortak kullanım alanı olduğu için güzel bir şey değil. Ve hoş bir şey de değil. Sokağı boyamak. Mesela duvarlarımızı da boyamak hoş bir şey değil. Tamam mı? Ondan sonra şöyle arkadaşlar dayımız var. Evladım bu sokağı yenile yenile. Tamam amcacığım. Şuradan arkadaşlar bakın. Burada acaba bu kedi benim mi? Acaba bu kedi benim mi? Diyor. Ve arkadaşlar burada kedisini ve köpeğini kaybetmiş için kaybetmişler için afişler var. Bu ağaçta da yine bir sürü limonlar var. Şöyle şuraya geç. Yaya geçit levhası. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar asıl şeye geçelim. Ben ne demiştim? İlk önce bu evimizin bir kapısını açalım ve girelim içeri. Arkadaşlar buradan ne alacağım biliyor musunuz? Bakın buradan bu malzemelerimizi alacağım. Bir tane bundan alacağım. Ve bir tane de sarı çiçeği alacağım. Pembe çiçeği almak istemiyorum. Hemencik geri çıkalım ve sokağımıza girelim. Tamamdır arkadaşlar. Getirdim malzemelerimizi. Burada biliyorsunuz ki mavi çiçekler dikmiştik. O mavi çiçeklerimizi sulayalım. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Sokakta yeni videolar da gelecek arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi de arkadaşlar bu saksımıza, buradaki saksılarımıza sarı çiçeklerimizi dikeceğiz. Ve arkadaşlar o yerdeki boyaları nasıl sileceğiz biliyor musunuz? Okuldan gidip silgi alacağız. Hani tahta silgisi var ya. Onunla sileceğiz arkadaşlar. Hatta şimdi gidelim. Ve tahta silgimizi alalım. Okulumuz burada, girelim. Öğretmenimizden gizli gizli bir şekilde alalım. Ve gidelim arkadaşlar. Geldik. Tamamdır. Gerçekten daha güzel oldu.
Çocuklar da böyle çok mutlu bir şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın karakterimiz buradaydı. Bu bakın bak bakayım siliniyor mu? Siliniyormuş arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle silinebiliyor. Gerçekten ben çok beğendim bu sokağı arkadaşlar. Eğer ki siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın burada da şeyimiz vardı. Ee, boyalarımız. Bu kısımda da boyalar vardı. Bunları da sileceğim. Tamamdır. Hemencik bir sileyim arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar sildim. Çöpe atmayacağım çünkü lazım olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir tane poşet getireceğim ve malzemelerimizi onun içine katacağım. Arkadaşlar ben malzemeler getirdim. Bakın şimdi getirdiğim malzemeleri size göstereceğim. Şöyle bir şuraya geçeceğim. Boş bir yer. Ha, burası olabilir. Buraya arkadaşlar kediler mama için, kediler için mama getirdim. Ve bir şey çok merak ettim. Böyle bayağı bir mama katayım. Şu şekilde tamamdır. Bunu geri katacağım ki insanlar çalmasın, götürmesin diye. Bunları da arkadaşlar alacağım. Sokağımız temiz bir sokak olmalı. Tamamdır. Artık bu tepeşirler de bir işe yaramıyor. Çocuklar artık sözlerimizi dinleyecekler. Ve sokaklarını sevecekler. Sokaklarını boyamayacaklar. Ve yine boyamışlar. Her neyse. Şu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı. Buraya bırakacağım. Ve ben arkadaşlar yeni bir şeyler getirdim, getirmiştim. Bakın arkadaşlar ben çok merak ettim. İçimde kaldı. Hani buradan kakalar için katabiliyoruz ya. Kattım. <gasps> Arkadaşlar hediye veriyor. İnanılır gibi değil. İçimde kaldı arkadaşlar ve gerçekten süpermiş. Aa! Bakın arkadaşlar gerçekten attım ve kakayı kakayı attım ve hediye verdi. Bu çok tatlı. Hediye verdi arkadaşlar. Bir toka takın bakalım. Takılmıyor. Ama çok tatlı. Gerçekten çok beğendim. Bu hediyemiz de gerçekten çok güzelmiş. O zaman arkadaşlar devam edelim. Evet, şimdi şuradan şunları alacağım.
İnsanlar bakalım sokaklarına yine zarar verecekler mi? Şunu da alacağım. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de burada sona ermiştir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öptüm. Hoşçakalın.